Evet, devam edeceğiz efendim. Aksu Ana Haber'desiniz. Çok değerli bir stüdyo konuğumuz var. Kahramanmaraş Büyükşehir Belediye Başkanı Hayrettin Güngör bizlerle birlikte. Başkanım hoş geldiniz.
Çok teşekkür ediyorum Kurtuluş Bey, hoş bulduk.
Biz teşekkür ediyoruz başkanım. Bu yoğun mesai içerisinde bizlere de zaman ayırdınız ki bugün yine çok önemli konuları sizlerle masaya yatıracağım. Başkanım, ben öncelikle en fazla merak edilen konu, en çok sorulan soru, orta hasarlı binalarla ilgili süreç başladı mı? Bu süreçle ilgili şu an ne durumdayız? Bunu biraz açabilir miyiz?
Şimdi öncelikle yeni yılın ilk yayınında buradan aracılığınızla bütün hemşehrilerimize hayırlı akşamlar diliyorum. Miladi yılında hem ülkemiz hem şehrimiz hem de bütün insanlık için hayırlı, huzurlu olmasını diliyorum. Tabii büyük bir afet yaşadık. Bu afetin süreçleri hızla devam ediyor. Şehrin yeniden imar ve inşası devam ediyor. Birçok alanda çok büyük bir çalışma yapılıyor.
Evet.
Fakat orta hasarlı binalarla ilgili biz çok geniş bir süreç yürüttük. Şimdi e, şehrimizde, şehrin tamamında bütün ilçelerimiz açısından rakamları bir kez daha hatırlamak gerekirse altı bin bina, yirmi dört bin bağımsız bölüm var orta hasarlı. Burada orta hasarlarla ilgili de iki durum var. Bir, henüz zemin çalışmalara devam eden alanda bulunanlar, bir de bunun dışındaki alanda bulunanlar.
Evet.
Ve bu orta hasarların güçlendirilmesiyle ilgili de süreçte e, maliklerin, hak sahiplerinin, yapı sahiplerinin yakınmalarına ve karşılaştık. Yani bunları nasıl güçlendirebiliriz, süreç nasıl işler diye.
Tamam.
Aslında burada mevzuatta e, belirsiz bir durum yok. Tekrar hatırlarsak, çünkü bunu hatırlamak zorundayım. E, afet mevzuatımıza göre hızlı bir şekilde afet sonrasında e, yapıların hasar tespit durumu yapılıyor. Ve orta hasar, yani e, binalar ağır hasarlı, acil yıkılacak, yıkılmış, orta hasarlı, az hasarlı sınıflandırmalar yapılıyor. Bunun da bir itiraz süresi vardı bütün bu çalışmalar için. O da bir aylık bir süre. Ondan sonra tekrar bir ekip geliyor, bakıyor ve diyor ki işte burası itiraz kabul görüyor ya da görmüyor. Bir üste bir alta inebiliyor. Bu süreçler geçti, tamamlandı. Artık binaların hasar durumları kayıtlandı ve tapu hanesinde de bu e, işlendi.
Artık işlendi. Evet.
Şimdi afet mevzuatı diyor ki ıslahı mümkün olan binaların, yani orta hasarlı binalardan ıslahı mümkün olanlar varsa bunlar güçlendirme projeleri yapılır. Ruhsat vermekle yetkili olan mercilere müracaat edilir. O idareler bunu inceler. Eğer durumu uygunsa ruhsat verir ve güçlendirme devam eder. Bizim şehrimiz açısından burada yetki ve sorumluluk kimdedir? Burada büyükşehir modeli olan bir belediye şeyde, şehirde Ruhsat verecek makam ilçe belediyeleridir. Yani afet mevzuatına ve imar mevzuatına göre bir binanın güçlendirilmesi mümkünse, proje hazırlanmışsa bu proje ruhsat veren ilçe belediyesine müracaat edilir. İlçe belediyesi imar mevzuatındaki süreçler içerisinde bunu inceler. Eğer güçlendirmesi mümkünse ruhsatı verir ve bu güçlendirme devam eder.
İnceler, evet.
Maalesef bu süreçleri biz sağlıklı işletemedik. Ve belediye başkanlarımızla periyodik toplantılar yaptık. Bu süreçler neden ilerlemiyor? Farklı farklı sorunlar karşımıza çıktı ve bunların giderilmesi konusunda da inisiyatif aldık. Hem valiliğimiz, hem Büyükşehir Belediye'miz, hem bakanlığımız bu süreçleri kolaylaştırmak için elimizden gelen gayreti de yaptık. Kamuoyuyla da paylaştık sizlerin aracılığıyla.
Tamam.
Şimdi yine bu süreçlerle ilgili yakınmalar eksik olmadı. Süreçlerin sağlıklı işlemediği konusunda. Ve İçişleri Bakanlığımıza bağlı Afet ve Acil Durum Yönetim Başkanı, yani AFAD, AFAD'ımız yirmi bir on bir iki bin yirmi üçte bir genelge yayınladı. Bu süreçlerin daha hızlı işlemesi için. Özeti şu, dendi ki biz bir müracaat için süre koyalım. Yani şu süreye kadar güçlendirilmesi talep eden malikler müracaatlarını ilgili belediyelere yapsın. Bu tarih yirmi dokuz on iki iki bin yirmi üçtü. Yani geçtiğimiz yılın Aralık ayının son günüydü. yirmi dokuzuna kadar bunlar yazılı olarak müracaatlarını yapacaklar.
Evet.
Bu süreyi bitirdik. Yani artık müracaat süresi sona ermiş oldu.
Sona ermiş oldu, evet.
Sona ermiş oldu.
Tamam.
Bu genelgeye göre beş dört yani e, Nisan ayının beşine kadar bu belediyeler buraya müracaat eden, edilen e, güçlendirme projesi için müracaat edenleri inceleyip sonuçlandırıp ruhsat vermeleri konusunda da bir tarih kondu.
Beşine kadar.
Yani bu tarihe kadar e, eğer güçlendirmesi mümkün olanlar varsa siz bu tarihe kadar ruhsat verin. Güçlendirmesi mümkün olmayanları da ilgili kurumlara bildirilecek ve bunların da tabii ki hukuki süreçleri neyse buna göre devam edecek. Fakat bunun sonrasında e, bu süreçler devam ederken geçtiğimiz biliyorsunuz ayda Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanımız Sayın Mehmet Özhaseki'nin şehrimize ziyareti vardı. Tabii birçok konu tartışıldı ve belediyenin meclisimiz salonunda bütün taraflar, S T K'lar, ilgili odalar, bu e, yapı sahipleri, orta hasarlı binalarımızın maliklerinden de oluşan bir grup orada geniş bir toplantı ve görüş ve öneriler alındı. Bu süreçlerin belirsizliğin nasıl giderilmesi, süreçlerin daha nasıl hızlanması konusunda geniş bir orada istişare yapıldı.
Ve şu noktaya geldik. Sayın Bakanımız şunu söyledi. Bunu, bu proje süreçlerini kamu eliyle yapsak daha hızlanır mı? Biz de mümkün olduğunu, yani bunun süreci çok hızlandıracağını, çünkü proje hazırlama vesaire, işte burada yapı sahiplerinin son derece zorlandığını, belediyelerin çekingen davrandığı konusunda böyle bir fikir ortaya çıktı.
Evet.
Sayın Bakanımız bunu büyükşehir olarak sizin yapsanız bizim desteğimizle, ben hay hay dedim. Çünkü bakın, bu süreç sorumluluk üstlenme süreci. Görev yetkiniz olsa da olmasa da, eğer şehirde bir sorun varsa, bir problem varsa, vatandaş bir konuda şikayeti varsa, bizim görev ve yetkimiz olsa da olmasa da bu sorunu gidermek, bu sorunla hemhal olmak bizim görevimiz. Dolayısıyla biz dedik ki, her ne kadar yasada böyle bir usul yoksa da Sayın Bakanım, biz burada sizin desteğinizle proje hazırlama süreci de dahil olmak üzere bize ne düşüyorsa büyükşehir olarak biz bunu yapmaya hazırız dedik. Daha önceki yaptıklarımız gibi biz bunu üstlendik. Ve burada bakanlıkla yaptığımız mutabakatla ilgili de iki Ocak günü bakanlığımızın yazısı geldi belediyemize, valilik kanalıyla. Bu, her zaman şunu söylüyoruz. Kahramanmaraş bu süreçlerde çözüm üreten iller arasında oldu ve birinci oldu.
Evet.
Her bir konuda çözümü üretti. Sorun nasıl çözeriz? Bunu nasıl gideriz? Birçok konuda da öncü oldu. Bu konu da Kahramanmaraş'a özel, yani Kahramanmaraş'a özel bir uygulama. Eğer bu konu burada e, diğer şehirlerde eğer böyle bir süreci yapmak isterlerse de zannediyorum bakanlığımız onlara da yaygınlaştıracak. Peki son durum ne? Şimdi yirmi dokuz Aralık iki bin yirmi üç tarihine kadar ruhsat veren belediyeler, yani ilçe belediyelerine yapılmış olan müracaatlar ayın on ikisine kadar, yani on iki Ocak'a kadar bize göndermek zorundalar. Bu müracaatları Büyükşehir'e gönderecekler. Fakat burada iki husus önemli. Birincisi, buradaki güçlendirme ile ilgili kat mülkiyeti kanundan kaynaklanan bir çoğunluk gerekiyor. O da yüzde seksen çoğunluk. Oradaki maliklerin yüzde seksen çoğunluğunu aranacak. Bir diğeri de <clears throat> imar mevzuatında o yapı yapıldığındaki verilen ruhsat ve iskana ayrı bir aykırı bir imalatın ya da güçlendirmeye engel bir imalatın olmaması gerekiyor.
Evet.
Bu sınıflandırma, ayıklama yapılan dosyalar ilçe belediyesi tarafından bize gönderilecek. Buradaki müracaatta yirmi dokuzuna kadar herhangi bir proje şartı da öngörülmediği için projesi olsun olmasın talepler, bu şartları tutan talepler bize gönderilecek. Biz de Şubat ayının sonuna kadar oluşturacağımız komisyonlar marifetiyle, burada da bakanlık bize üç ile beş arasında komisyon oluşturma Yetkisi verdi. Bunlardan ikisinin e, doktora unvanına sahip üniversite öğretim elemanı olması gerekiyor en az. Diğerlerinde uzman kişi olması gerekiyor. Biz duruma göre üç ve beş kişilik komisyonlar oluşturarak işin hacmine göre komisyon sayısını da çoğaltabiliriz. İşin hızlanması için. Yani iki tane komisyon kurmamız gerekmiyor. İşe baktık ne kadar iş yoğunluğu var, o kadar da komisyon oluşturabiliriz. Bu komisyonlar bize gelen dosyaları varsa projelerini inceleyecekler. Bu proje gerekirse mahalline gidecekler, binayı bir kez daha görebilecekler. Ama gerekmezse dosya üzerinden proje varsa bu proje bu binayı güçlendirebilir mi? Projeyi inceleyecekler ve projeyi de esas alarak bir rapor düzenleyecekler. Eğer projesi yoksa biz proje hazırlattıracağız. Oluşturacağımız ekipler marifetiyle yine bu komisyonun incelemesine sunacağız. Komisyon o projeyi güçlenmek için uygun görürse bir rapor düzenleyecek. Gerek bize dosyasında sunulan projeler, gerekse bizim hazırladığımız projeler bu komisyon marifetiyle incelenip güçlendirilmesi uygun görülenler ruhsat verecek belediyeye Şubat'ın sonuna kadar gönderilecek. Ve bu e, raporlara istinaden ve projelere istinaden bunlar ruhsatlandırılacak, güçlendirme ruhsatı verilecek ve güçlendirme süreci başlamış olacak.
Yani son süreç Şubat sonuna kadar biz şeyi bu konuda netleştireceğiz artık yani.
Evet, evet, evet netleştireceğiz.
Tamam.
Eğer güçlendirilmesi mümkün olmayan yapılar var ise biz bunları aynı süre içerisinde ilgili kurumlara bildirmiş olacağız. Yani bu binanın güçlendirilmesi mümkün değil.
Mümkün değil.
Bununla ilgili hukuki süreç zaten yasada belli. O süreçlerin işletilmesi açısından ilgili kurumlara iletmiş olacağız. Buradaki Şubat'ın sonuna kadar bizim incelememiz bizim için nihai bir süre, yani en geç bir süre. Ancak biz tamamladığımız dosyaları bu süreyi beklemeksizin ilçe belediyelerine göndereceğiz. Yani illa bu tarihe kadar beklemek zorunda değiliz.
Evet.
Çünkü tabii hazır olan hemen bunları göndermiş olacağız.
Hazırlar gidecek yani şey. Evet, hemen çıkacak. Evet.
Ama en son biz Şubat'ın sonuna kadar bu bize gelen dosyaların projelerini hazırlamak ya da var olan projeler üzerinden raporlarını hazırlayıp belediyelerimize göndermiş olacağız. Dolayısıyla öyle tahmin ediyorum ki artık orta hasarlı konusunda hemşehrilerimizin herhangi bir yakınması olmayacak, bu konuda herhangi bir mağduriyet olmayacak. Bu süreçlerde belirsizlik giderilmiş olacak ve bu süreçte hızlanmış olacak. Aslında bu aynı zamanda hak sahiplerinin veya maliklerin ya bu e, yapılar özensiz incelendi, bunlardan işte az hasarlı olanlar var vesaire gibi iddialar var ise dolaylı olarak da aslında bir kez daha inceleme e, sonucu da ortaya çıkıyor.
Evet, evet.
Çünkü siz proje hazırlamak için gidiyorsunuz, o yapıya bakıyorsunuz. E, gerçekten bu yapının e, durumu nedir, güçlendirilebilir mi? Teknik ekip gitmiş bakmış olacak. Dolayısıyla bu iddialar da artık minimize edilmiş olacak.
Yani kimsenin içinde bir şey kalmayacak. Hani evet, o orayı da netleştirmiş olacağız.
Kesinlikle. Burada da şunu söyleyeyim.
Gerçekten bu konuda Büyükşehir Belediyesi olarak daha önce olduğu gibi biz inisiyatif aldık, yük aldık, risk aldık. Bunu almak zorundayız. Çünkü şehirde bir sorun varsa biz bu sorundan kendimizi ayrı tutamayız. Her bir sorunun da çözümü konusunda bize ne düşüyorsa, burada yapmamız ne gerekiyorsa, görev ve yetkimiz olmasa dahi bu sorumluluğu üstlendik. Bakanlığımızla, belediyelerimizle bu konuda ve valiliğimizle üst düzeyde de bir işbirliği yürüterek inşallah artık bu sorunu da gündemimizden kaldırmış olacağız.
Evet, bunun için teşekkür ediyoruz Sayın Başkanım Kahramanmaraş halkı adına ki deprem bölgesindeki belediyelerden en hızlı yine refleks alan sizdiniz.
Kesinlikle öyle. Bu Maraş'ta ilk uygulaması Maraş'ta.
Yani bunu e, evet bunu biz kamuoyu olarak yakından takip ediyoruz.
Evet.
Vatandaşımıza da özellikle vurgulamış olalım.
Evet.
Evet, var mı başkanım orta hasarlarla ilgili ilave edeceğiniz herhangi bir şey?
Şöyle, şöyle de bir bilgi vereyim.
Buyurun.
Şimdi uygun olmayan alan tabiri e, var.
Evet, evet başkanım.
E, burada hemşehrilerimiz şunu zannediyorlar. Burada deprem sonrası yapılması gereken, ben bu ekranlarda da defalarca söyledim ama tekrar etmem e, gerekiyor. En önemli çalışmalardan biri zemin etüdü çalışmalar. Eğer biz bunu yapmadan yapı yapmaya devam edersek, Allah göstermesin böyle bir afette tekrar acı yaşamak istemiyoruz.
Siz bu konuda hassassınız, onu ifade edin.
Dolayısıyla çok hassasız. Bilim insanları ne diyorsa biz burada ortaya çıkan duruma göre hareket ediyoruz. Etmek zorundayız. İşin doğrusu da bu. Fakat burada yapılan çalışmalarda bütün ilçelerimizin, bütün şehrimizin zemin etüdü çalışmaları yapıldı. Üç alan vardı merkezde. Bunlar çalışması devam ediyor. Nihayete ermemişti. Bunlardan birisi Kayseri yolundan Kıbrıs Meydanı'na kadar olan bu alan Ebrar siteleri, stadyum, işte Azerbaycanca Trabzon Caddesi alanıydı.
E, evet, evet.
Burada yeniden yapılan çalışmada buradaki yapı yasağı kaldırıldı. Burada zemin artı üç ve dört şekliyle çalışmalar hızla devam ediyor. Aslında takip ettiğiniz gibi burada çalışmalarda biraz askıya alınmıştı.
Evet, doğru.
Şimdi iki yer kaldı. Bu iki yerin biri heyelan nedeniyle, bir de fay hattı nedeniyle olan yer var. Dolayısıyla Boğaziçi, bir de üniversitenin karşısından başlayıp Doğu kent'e kadar giden bir fay hattı üzerindeki yapılar.
Boğaziçi.
Şimdi arkadaşlar bir rakam geldi, getirdi. Bizim şehrimizde orta hasarlı altı bin bina var.
Tamam.
altı bin bina. Fay hattı üzerinde Boğaziçi'nde yüz otuz üç bina var. Bakın altı bine yüz otuz üç. Buradaki hemşerilerimiz tabii ki yakınıyorlar. İşte bura ne oldu, işte ne olacak gibi. Buradaki çalışmamız da devam ediyor. Zemin etüdü çalışmalarını bakanlık yapıyor, bakanlık onayıyla yürürlüğe giriyor. Belediyemiz sadece buradaki hemşerilerimizin taleplerini, şikayetlerini bakanlığa iletiyor ve süreci sıkı takip ediyoruz. Dolayısıyla nasıl ki Şehir merkezindeki bu alanla ilgili süreçleri sıkı takip ettiysek, bakanlığımız da süreçleri sağlıklı yürüttüysek, hem fay hattı hem Boğaziçi'ndeki heyelan riski alanları da biz büyükşehir olarak hemşehrilerimiz merak etmesin sıkı bir şekilde takip ediyoruz. Biz şunu diyoruz, burada detaylı çıkan bilim insanları ortaya koyacağı rapora bizim boynumuz kıldan ince. Buna bir şey diyemeyiz. Fakat kapsamlı bir şekilde bütün etraflıca yapılsın, ortaya çıkan durum neyse buna göre hareket edelim. Burada da biz bakanlıkla görüşerek bir akademik heyete, uzman heyete bir çalışma yaptırdık. Önümüzdeki hafta bu rapor gelecek. Raporun durumuna göre biz bakanlığa sunacağız. Bakanlığımız da biz sıkıştırıyoruz. Bu alanların hızlı bir şekilde zemin etüdü çalışmaları sonuçlansın. Çünkü buradaki insanlar, orta hasarlılar veya diğer yapı sahiplerin e, belirsizlik durumu da giderilmiş olsun. Bakanlığımız da bu konuda hızlı bir çalışma yapıyor. Biz de bu süreci takip ediyoruz. Ama söylendiği gibi altı bin orta hasarlı binanın sadece yüz otuz üç tane binası burada. Öyle tahmin ediyorum ki önümüzdeki süreç içerisinde de, yani bu ay sonuna kadar da burada bir sonuç alacağımızı buradan ifade edebilirim.
Evet.
Ve burada da detaylı bir çalışmayla şehrimizin burada yapı yap, yapılamayacağı, yapılacaksa nasıl bir yapı yapılacağı konusu da ortaya net çıkmış olacak. Ve şunu da her zaman söylüyorum. Buradaki hemşehrilerimiz, malikler, yapı sahipleri herhangi bir telaşa kapılmasınlar. Eğer farklı bir durum çıktığı takdirde zaten bunlar buradaki hak sahipliği devam edecek. Buradaki yapılarla ilgili herhangi bir kayıpları olmayacak. Devletimiz büyük. Aynı şekilde bunlara yeni bir alana yapı yapılacak. Ama biz öyle umuyoruz ki bilim insanların ön fikirlerine göre burada da bir rahatlama inşallah umuyoruz.
Evet başkanım, bu bunu çok e, bu çok önemli bir konu.
Evet.
Çünkü vatandaşın zihninde şu var. Şimdi altı bin tane e, orta hasarlı binamız var. Bunlar sanki uygun olmayan alanlarda. Bunların hepsi bu kategoride ve e, vatandaş artık bunun kabus kabus haline getiriyor.
Kesinlikle değil. Kesinlikle değil. Ya da şunu söylüyorlar. Diyorlar ki başkanım bizim buradaki diyor uygun olmayan alanda yapımız, burayı çıkarır mısınız?
Evet.
Ya ben burada yetkili bir idare değilim. Bakanlığımız yetkisinde ve çalış, devam eden bir çalışma. Dolayısıyla biz bilim insanlarının ortaya koymuş olduğu bir rapor üzerinden bir şey söyleyebiliriz. Bu süreçte hızlı bir şekilde devam ediyor. Ama şundan tekrar emin olsunlar ki süreci biz sıkı bir şekilde takip ediyoruz. Bakın burada hem Sayın Bakanımız, hem milletvekillerimiz, hem valimiz, hem biz, hem il başkanımız topyekün biz bu süreci takip ediyoruz onlar adına. Biz de istiyoruz ki bir an önce sonuçlansın. Ama bilimsel çalışmaların mutlaka bir zamanı, bir raporlama süreci var. Bu çok önemli çünkü geleceğe dönük bir e, yapılaşmadan bahsediyoruz. Bu zemin riskli mi değil mi? Geleceğe dönük nasıl riskler oluşturabilir? Bunu ortaya koymamız gerekiyor.
Ama şu da gösteriyor ki zaten şehir merkezinde bu sonuçlandı. Bakın başta ön rapor olarak ortaya çıkan durum burada yapılaşma olmayacağı şekliyle bir fikir ortaya çıkmıştı ama detaylı bir çalışmada burada şu şekilde yapı yapılacağı ortaya çıktı. Yine bu öbür taraflarda da benzer bir sonuç çıkma ihtimalini biz e, yüksek olarak görüyoruz ama raporu görmeden net bir şey söylemek mümkün değil.
Evet, bu konuda belirttiğim gibi siz çok hassas davranıyorsunuz çünkü yani şehrin geleceği söz konusu.
Evet. Aynen.
Peki bu noktayı da özellikle Sayın Başkan vurgulamış oldu. Yani uygun olmayan diye bir tabir aslında yok. Sadece bir zemin etüdü çıkacak, ona göre hareket edilecek.
Evet.
Zaten yüz otuz üç tane bina varmış o altı binin içerisinde. Şimdi başkanım gelelim en önemli sorulardan bir tanesine. Şehir merkezi kentsel tasarım projesi gördüğümüz kadarıyla hızla ilerliyor. Burada ne durumdayız?
Şöyle genel olarak bir bilgi vereyim. Şehrimiz genelinde e, hak sahipliği yetmiş iki bin. Burada elli iki bin iki yüz seksen beş ilçe merkezleri, yirmi bin seksen de köy evi hak sahipliği.
Evet.
yetmiş iki bin üç yüz altmış beş toplamda hak sahipliği var. elli bin konutun yapımı başladı, devam ediyor. Bunlardan bir kısmı bitmek üzere, bir kısmı yarı, bir kısmının kabası çıkmış. Ama şu an geldiğimiz noktada son aldığımız bilgilerde şu an on bin üzerindeki konutun teslim aşamasına geldiğini görüyoruz.
Tamam.
Biz hem valimiz, hem Sayın Bakanımız, hem milletvekillerimizle periyodik olarak bütün bu alanları geziyoruz. Ve görüyorduk ki gerçekten son derece hızlı bir çalışma var. Konutlarda bittiğini bizzat gözümüzle gördük, müşahede ettik ve son derece güzel mekanlar. Bunların tabii ki yolu, peyzajı da hızlı çalışmalar yapılıyor. Şimdi burada tabii bunun dışında da konutlar yapılacak, yapılıyor da. Şehir merkezimizin hep şu yakınmayla karşı karşıya kaldık. Ha bir de şunu söyleyeyim. E, Türkoğlu ilçemizde hak sahipliğinden daha fazla konut yapılıyor.
Evet.
Diğer ilçelerimizde merkezi bir tarafa bıraktığımızda hak sahipliği eşit konutlar şu an yapılıp bit- bitmek üzere.
Bitmek üzere, evet.
Merkezde şu yakınmayı aldık. Dedik ki bizim üç tane rezerv alanımızda çalışmalar devam ediyor. Neresi? Gaffarlı, Ferruş, Önsen bölgesi. Hep bizi şu, şöyle şey yaptılar. Dediler ki ya biz şehri dışarı mı götürüyoruz? Şehir dışarıya gitmiyor. Bunlar hızlıca yapılan ve şu saydığım üç yerde beş binin üzerinde ancak konut yapılıyor. Bizim geri kalan konutlarımız merkeze yapılacak. Yıkıldığı alana yapılacak. Burada ilk etapta Azerbaycanlı kardeşlerimizin bin bağımsız bölüm olarak başladığı Azerbaycan Mahallesi ve onun civarında Bunları ben detaylı e, sizin aracılığınızla anlattım. İşte Azerbaycan Caddesi, Trabzon Caddesi.
Evet, evet.
üç bin beş yüz konut ve iş yerinin projesi hazırlandı, başlamıştı. Ve başladı, devam ediyor. Şu anda da alana eğer geziyorsanız çok hızlı bir çalışma var. Bak ekranda da görüyoruz bunları.
Evet, evet, gayet
Geçtiğimiz ay Çevre Şehircilik Bakanımız geldiğinde biz dedik ki bizim tarihimizin, hikayemizin, geçmişimizin olduğu bu merkezin bir an önce daha hızlı bir şekilde ayağa kalkması lazım ve konut sayısının artması lazım.
ayağa kalkması lazım.
Burada hem konut hem iş yeri sayısını. Sağ olsun bakanımız da bu sayıyı on bine çıkardı. Bakın on bin rakamı çok önemli bir rakam. Yani biz kaleden başlayarak, saray altından, işte Divanlı'dan, Trabzon Caddesi'nden, Tekke, Kayseri yolundan başlayarak Ebrar siteleri ve oradan yukarı Kıbrıs Meydanı, bu alan içerisinde on bin iş yeri ve konut yapılacak.
Evet.
Yani o alanlara, yıkılan alanlara yapılmış olacak. Bu ne demek? Biz Tekke kentsel dönüşümde bin konutluk için dört sene uğraştık. Ve rezerv konutları yapabildik ve yerindeki dönüşüme başlayamamıştık, deprem oldu. Bakın onu on kat. Belki biz bunu normal şartlarda yirmi yılda yapamayacağımız bir sayı.
Doğru.
Allah'ın izniyle. Bakın başlandığı tarihten itibaren bir yıl içerisinde bunlar bitecek. Bakın hızlı yükseldi. Belediye yanı karşı Azerbaycan Mahallesi hızla yükseldi.
Evet, evet. Kesinlikle.
Şimdi üç bin beş yüzden hariç olan diğer alanların altı bin beş yüzlük konut ve iş yerinin projeleri hızla hazırlanıyor. Yakında projeler sonuçlanıp ihaleleri gerçekleşecek. Başladığı andan itibaren de bunlar bir yıl içerisinde bitmiş olacak. Biz de bu tabii iki değerli kurumumuz yapıyor. Çevre Bakanlığımızın tabii ki öncülüğünde TOKİ ve Emlak Konutumuz yapıyor. Ve son derecede hızlı çalışıyorlar. Çok hızlı bir çalışma var. Bizden de sahayı boşaltmamız. Biz tabii ki orada geçici esnaf çarşılarımızı boşaltıyoruz. Onları uygun alana alıyoruz. Çalışma başlayan yerlerde. İşte diğer alanlar varsa hızlı bir çalışma burada devam ediyor. Ve şunu söylüyorum. Bakın bir yıl sonra Kahramanmaraş'ımızın bu merkezinin çok farklı bir aşamaya geleceğini, iki yıl içerisinde çok daha farklı ama üç yıl sonra bu merkezin gerçekten şehrimizin çok farklı bir alanı olacağını söylüyorum. Şunu iddialı olarak söylüyorum. Şu an bizim Binevler Tekerek istikametli, orada ticari hareketlilik orada daha fazla olduğunu görüyoruz değil mi?
Evet, evet.
Bu hareketlilik buraya kayacak ve bura merkez olacak. Ve Kahramanmaraş'ımızın bu merkezi gerçekten çok önceki hareketliliğine ve cazibesine kavuşmuş olacak. Burada da stadyum olan alan içerisinde, onu da burada zikretmemde fayda var.
Orada e, Şehir ve Kurtuluş Müzesi, bir deprem müzesi, ayrıca bir yüzme havuzu, yine yeni nesil bir millet kütüphanesi ve spor alanları, yüzme havuzu, halı sahalar, basket sahalarıyla orasını bir kültür, spor e, alan olarak inşallah o mekanı da düzenlemiş olacağız. Burada geçtiğimiz günlerde balık pazarı vardı biliyorsunuz, Büyükşehir'e aitti.
Evet, evet.
Buradaki esnafımızı da bir yer ayarladık. Onlar da çok mutlu bir şekilde şu anda da boşalttılar.
Taşınıyorlar.
Oranda şu an yıkımı başlıyor. Yine hızlı şekilde orada inşallah e, şey inşaat başlamış olacak.
Evet, orayı da böylelikle e, çözmüş olacağız. Şimdi e, son olarak başkanım, şehir genelinde gelinen son nokta, yani yapılan çalışmalar, o gelinen son durumu da özellikle e, sizden dinlemek istiyoruz.
Evet. Şimdi zaten e, şunu ifade ettim.
Buyurun.
Şehir genelindeki yapılan e, konutlardan her ilçede ne kadar yapıldığı, ne kadar bitme aşamasına geldiğini bunları söyledim. Şehir merkezimizde bu çalışmalar var. Ayrıca devletimizin kredi olarak aldığı, uluslararası kaynaklardan, fonlardan bize hibe olarak kullandırdığı on milyar T L'lik bir kaynak altyapı için bize geliyor. Biz bunların projelerini hazırladık, ihalelerine başladık ve biz zaten değişmesi gereken altyapımız, deprem öncesi değişmesi gereken altyapı biliyorsunuz başlamıştık. Ama depremle beraber bunlar çok daha fazla hasar gördü.
Evet.
Başta on iki Şubat Dulkadiroğlu ilçemiz olmak üzere, yıkılmış alanlardan başlamak üzere tüm ilçelerimizin su ve kanalizasyon altyapısını tamamen değiştiriyoruz. Ve en geç üç yıl içerisinde biz e, altyapımızı, su ve kanalizasyon altyapımızı en az yüz yıllık bir e, süre içerisinde dirençli, bu tip afetlere dayanıklı bir hale getiriyoruz. Su kayıplarımız bizim yüzde elli beşti depremden önce, şu an yüzde yetmiş beş. Bu e, altyapı yatırımlarıyla bu kayıpları e, dünya standartlarına inşallah e, getirmiş olacağız ve altyapımızı da tamamen yenilemiş olacağız.
Evet, bu şehir için çok büyük bir yatırım.
Evet.
yüz yıllık bir sorun var.
Kesinlikle.
Onu da ortadan kaldırmış olacağız. Teşekkür ediyoruz başkanım. Var mı ilave etmek istediğiniz herhangi bir şey?
Ben teşekkür ediyorum. Ee, şimdi burada tabii ki deprem bölgesindeki şehirleri gezenler, bizzat oraya gidip görenler, Kahramanmaraş'ımızın her konuda daha ileri düzeyde olduğunu bizzat ifade ediyorlar. Biz gerçekten burada iyi bir koordinasyonla, burada hem Sayın Bakanımız, hem milletvekillerimiz, hem valimiz, hem il müdürlerimiz, hem belediyelerimizle üst düzeyde bir çalışma yürütüyoruz. Ve her alanda inisiyatif alıyoruz, öncü şehir oluyoruz, fikir üretiyoruz ve bu süreçleri yürütüyoruz. Aslında bazen bize göre geç olduğunu düşündüğümüz süreçler, afetin boyutunu, bakın otuz beş bin E, ağır hasarlı binanın yıkılıp taşınması kolay bir iş değil. Şu an yüzde doksana geldi bu.
Değil, evet.
Biz de gönlümüz istiyor ki bir günde bunu taşıyalım. Bir günde yık, bu şeyi yıkalım, taşıyalım. Bunlar kolay olmuyor. Zaman içerisinde bu kadar yoğun bir çalışmada aksaklık, gedikler oluyor ama gerçekten çok büyük bir çalışma olduğunu buradan ifade istiyor, etmek istiyorum. Kahramanmaraş'ımız gerek şehir merkez tasarımıyla, gerekse deprem konutlarıyla, gerekse altyapısıyla, gerekse diğer alanlarıyla çok büyük bir çalışma yapılıyor. İnşallah bu süre sonucunda biz önümüzdeki süreç içerisinde işte üç yıl, beş yıllık bir süre içerisinde Kahramanmaraş'ımız sadece ülkemizin değil, dünyanın en cazip şehirlerinden biri olacağını buradan altını çizerek ifade etmek istiyorum. Tekrar teşekkür ediyorum.
Evet, biz teşekkür ediyoruz. Hem konuk olduğunuz hem de e, yapmış olduğunuz özverili çalışmalardan dolayı Sayın Başkanım tekrar teşekkür ediyorum.